Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Vazifetü sünnetin nebeviyyeti. Peygamber Efendimizin sünnetinin, hadislerinin vazifesi nedir? Bu dersimizde bundan bahsedeceğiz inşallah Teala. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinin iki vazifesi var. Birinci vazifesi şudur. Kur'an-ı Kerim'de mücmel, yani kapalı olaraktan bildirilen hükümleri açıklığa kavuşturmaktır. Mesela örneğin Kur'an-ı Kerim'de namaz kılınız, akimus salah, namaz kılın denilir. Ama namaz nasıl kılınır, kaç rekattır vesaire namazın keyfiyatlarını e, Kur'an bize açıklamıyor. İşte sünnet-i nebeviye de bu da ne yapar? O mücmel bırakılan konuyu bize izah eder. O yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir hadis-i şerifinde diyor ki: Sallu kema ra'aytumuni. Beni nasıl görüyorsanız, e, namaz kıldığımı nasıl görüyorsanız siz de o şekilde namaz kılın. Yani benim namaz kıldığım gibi siz de namaz kılın. Bu şekilde gösteriyor. Demek ki namazın nasıl kılınacağını sünnet-i nebeviyeden öğreniyoruz. Veya mesela e, hacla ilgili ibadetler ve diğer ibadetler, bunlar da yine aynı şekilde e, Kur'an-ı Kerim icmali bırakmış ama bunu sünnet-i nebeviyeden tafsilat detayını öğrenmiş oluyoruz. O yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselam mesela Buhari'de geçen bir hadise diyor ki: "Huzu anni menasikekum." İbadetlerinizi, hacda yapılan ibadetleri benden e, alın, benden öğrenin. Bunları elde edin. İşte sünnet-i nebeviyenin birinci vazifesi budur. Unutmayalım. Kur'an-ı Kerim'de mücmel bırakılan konuları, hükümleri açıklığa kavuşturmaktır. Ve sünnet-i nebeviyenin ikinci vazifesi ise bazı hükümler vardır ki Kur'an'da yoktur. Onları sünnet-i nebeviye belirler, onları ortaya çıkarır. Yani sünnet de o da kanun koyucudur. Kanun koyucu Allah ve Resuludur. Bir ayet-i kerimede öyle buyuruyor. Allah ve Resulü kanun koyucu olduğu belirtiliyor. Demek ki bazı e, hükümler, kanunlar vardır ki onlar Kur'an-ı Kerim'de yok. Fakat Peygamber Efendimiz Aleyhisselam tarafından belirlenmişlerdir. Mesela örneğin erkeklerin e, altın e, altın yüzük takmaları veyahut da erkeklerin ipek elbise giymelerinin haram olması Kur'an'da geçmiyor. Bu sünnet-i nebeviye tarafından belirlenmiş bir kanundur.
İşte böylelikle Sünnet-i Nebeviye'nin iki e, e, vazifesi olduğunu öğrendik. Ve bu Sünnet-i Nebeviye müracaat edilme bakımından ikinci sıradadır. İlk etapta birinci sırada Kur'an-ı Kerim vardır. İkinci sırada ise Peygamber Efendimizin Sünnet-i Nebeviyesi vardır. Vazifetü sünnet-i nebeviyeti, Sünnet-i Nebeviye'nin vazifesi iki vazife iki vazifesi vardır. Birincisi şudur. İnnemâ hiye, o vazife tevdihun ve beyan. Onun vazifesi açıklamaktır. Tevdih, beyan aynı şey. Sünnet-i Nebeviye'nin vazifesi açıklamaktır. Ama neyi açıklamaktır? Lima, o hüküm ki câe fil Kur'ani. Kur'an'da geçen, Kur'an'da Kur'an'da gelmiş olan hükmü açıklamaktır. Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'de geçmiş olan hükmü açıklamaktır. Mesela örnek verelim. Fel Kur'anu kema kulna, nasıl ki önceden söyledik, Kur'an-ı Kerim nassa ala salati, namaz üzerine kesin hüküm vermiş. Bir şeklin mücmelin, icmali, kapalı bir şekilde, kısa bir şekilde onun hakkında hüküm vermiş. Namaz kılın diye, akimus salah. Mücmel bir şekilde namaz namazdan bahsetmiş Kur'an-ı Kerim. Kema kulna nasıl söyledik. Bakın nerede geçti o söyledik. Size göstereyim. Bakın şurada ve innema nassal Kur'anul Kerim alel akaidi tafsilen vel ibadati vel muamelat icmalen bak. Kur'an-ı Kerim akide konusunda detaylı bir şekilde anlatmış ama ibadetler ve muamelat konusunda icmali bir şekilde değinmiş. İşte bunu nasıl söyledik? İşte Kur'an onlara icmali değinmiş. Onu açıklayacak olan da sünnet-i nebeviyedir. Orada belirtmiştik o dersimizde. Fel Kur'anu, demek ki Kur'an-ı Kerim kema kulna, söylediğimiz gibi nassa ala salati, namaz hakkında bir şekilde mücmel mücmel bir şekilde ondan bahsetmiş. O fecaati sünnetu, sünnet-i nebeviye ise gelmiş. O fefassalat ve tafsil etmiş, yani detaylandırmış. Keyfiyeti salati, namazın keyfiyetlerini detaylandırmış. Namazın keyfiyetleri iki kısma ayrılır. El kavliyete vel ameliyete. O sıfattır keyfiyet için. El kavliyete keyfiyet için sıfattır. Kavli olan keyfiyeti bir de ameli olan keyfiyetlerini ne yapmış? Hepsini sünnet bunu detaylandırmış. Kavli mesela e, Fatiha suresinin okunması ve tahiyyatın okunması, bunlar kavli keyfiyetlere giriyor. Ameli ise mesela kıyam, ruku, e, secde, bu gibiler de ameli keyfiyetlerdir. İşte bu kavli bir de ameli e, keyfiyetleri detaylandırmıştır sünnet. Kur'an icmali bahsetmiş ama sünnet ise bunları da detaylandırmış.
Bu konu hakkında şu hadis, sahih hadis vardır. Ve sahha anir Resulü, Peygamberimizden sahih bir şekilde e, rivayet edilmiş. Ennehu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kâle şöyle demiş. Sallu, namaz kılın. Kema ra'aytumuni usalli. Beni namaz kılarken gördüğünüz şekilde. Ben nasıl namaz kıldığımı görüyorsanız siz de o şekilde namaz kılın. Ravahul Buhari altı yüz beş, altı yüz beş değil de altı yüz otuz bir numaralı hadis, Buhari'de bu hadis geçiyor. Evet, sünnetin birinci vazifesi budur. Ve kezalike aynı şekilde yani beyyeneti sünnetü, sünnet açıklıyor. Bak birinci vazife açıklamaktır. Bak namaz konusunda mesela açıklamış. Ve beynet aynı, yine aynı şekilde açıklamış. A'malel hacci, haccın amellerini. Ve menasikehu. Menasik, a'mal da aynı mana geliyor. Yani a'malel hacci, yani menasikel hacci. Hacda yapılması gereken amelleri, ibadetleri sünnet bize açıklamıştır. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhisselam şöyle buyurmuş. Huzu anni menasikekum. Huzu alın, elde edin anni benden menasikekum. Menasik hac ibadetleri için kullanılır. Kullanılan bir ifadedir. Yani hacda yapacağınız ibadetleri benden öğrenin. Onları benden alın, öğrenin. İşte bak bu hadiste gösteriyor ki demek ki sadece Kur'an'da bu geniş bir şekilde anlatılmamış ve Peygamber diyor ki onun detayını benden elde edin. İşte Kur'an-ı Kerim şu özelliğini unutmayalım. <clears throat> Bu özelliğini unutmadığımız sürece bu mealciler Kur'aniyun diye kendini vasfedenler gibi hataya düşmeyiz. Kur'an-ı Kerim akide, inanç konularında detaya girer, detaylı anlatır. Ama ibadet ve muamelat bölümünde ise detaya girmez, onun detayını sünnet-i nebeviyeye bırakmıştır. Ve beyyenet, yine aynı şekilde Kur'an-ı Kerim ve beyyenet yine açıklamıştır. Pardon, sünnet-i nebeviye. Beyyenet, o peygamber o sünneti açıklamıştır. El-ukudel caizete, caiz olan sözleşmeler, vel ukudel muharremete, haram olan sözleşmeler neler olduğunu e, fil muamelat, muamelat bölümünde hangi sözleşmeler caizdir, hangi sözleşmeler haramdır, bunu sünnet-i nebevi açıklamıştır. Ve gayre ve muamelat dışındaki, bunun dışındaki diğer konularda yine Kur'an'ın icmali bahsettiği ibadat ve muamelat bölümlerini e, sünnet-i nebeviye detaylandırmıştır. Bak, dedim az önceki dersimizde mesela söylemiştik. Önceki derslerimizde bakın e, Kur'an-ı Kerim Evet, Kur'an-ı Kerim akide konularını tafsilli, detaylı bir şekilde anlatıyor. Ama ibadat ve muamelat, bu ikisini ise icmali bahsediyor. O yüzden burada bir icmaliye örnek verdi, icmaliye de örnek verdi, bir de muamelata da örnek, pardon. Burada ibadata da örnek verdi, muamelata da e, örnek verdi yani. Ya. Bu şey de güzel oldu yani hem ibadet hem muamelat. Çünkü Kur'an'da icmali bir şekilde bahsedilen ama sünnet-i nebeviyenin bunu detaylandırdığı e, hem ibadet hem de muamelat bölümleridir. O yüzden hem ibadattan örnek hem de muamelattan örnek getirmesi e, gayet güzel oldu, yerinde oldu. İşte Kur'an'ın böylelikle birinci vazifesini öğrenmiş olduk. Pardon, sünnetin birinci vazifesini öğrenmiş olduk. İşte sünnet-i nebeviyenin birinci vazifesi neymiş? Kur'an-ı Kerim'de icmali olarak zikredilen konuları beyan etmek, açıklamak, onları detaylandırmaktır. İkinci vazifesine geldik şu an. Kur'an-ı Kerim'in ikinci vazifesi. Kezalike aynı şekilde Kur'an-ı Kerim şerraat, pardon kezalike yine aynı şekilde yani sünnet-i nebeviye şerraat yani kanunlaştırmış, es-sünnetu sünnet-i nebeviye kanunlaştırmış ba'da bazı konuları. Yani bazı konular ki Kur'an onlar hakkında bahsetmemiş, konular Kur'an-ı Kerim onlar hakkında herhangi bir hüküm belirtmemiş. İşte o bazı konuları da sünnet-i nebeviye ne yapmış? Kanunlaştırmış. Şer'ati sünnetu, sünnet-i nebeviye kanunlaştırmış. Ba'da bir kısım ma sekete anhu'l Kur'anu. Kur'an-ı Kerim'in kendisi hakkında sustuğu, açıklama yapmadığı bazı konuları sünnet-i nebeviye kanunlaştırmış. O, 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 o şeyler ki وَلَمْ يُبَيِّنْ حُكْمَهُ وَلَمْ يُبَيِّنْ yani Kur'an-ı Kerim açıklamamış hükmehu o şeyin hükmünü. Yani o şeyler ki, o meseleler ki, o konular ki Kur'an-ı Kerim onun hükmünü beyan etmemiş, açıklamamış. İşte o tarz konularda e, bakıyorsun ki sünnet-i nebeviye onun hakkında kanunlaştırıyor, onun hakkında kanun bildiriyor, kural bildiriyor. Mesela ne gibi? Mislu tahrimi tahattumi bizzehebi. Örneğin e, altında altın yüzük takmanın haram oluşu. Bu haram kılınmasını belirleyen sünnet-i nebeviyedir. Kur'an'da bunun hükmü geçmez. Ve lübsil hariri alar ricali. Erkeklerin e, ipek elbise giymesi haram olması mesela. Bu da Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Bunu kanunlaştıran sünnet-i nebeviyedir. Evet, böylelikle şunu öğrendik. Sünnet-i nebeviyenin iki vazifesi vardır. Bir, Kur'an'da icmalen bahsedilen konuları detaylandırmak, açıklamak, açıklığa kavuşturmaktır. İkincisi ise Kur'an-ı Kerim'in beyan etmediği, o hakkında sustuğu bazı konuları e, kanunlaştırmak. O, o kuralları, kanunları e, sünnet-i nebeviye belirlemiş. Yani buradan da o zaman şunu anlıyoruz. Hem Kur'an hem de sünnet-i nebeviye ikisi de kanun koyucudurlar.
Ve hulasatul kavli, sözün hulasası, sözün özü şudur. Demek ki enne sünnete, sünnet-i nebeviye hiyel mazdarus sani, ikinci kaynaktır. Başvuracağımız ikinci kaynaktır. Ba'del Kur'anil Kerimi. Kur'an-ı Kerim'den sonra birinci sırada Kur'an-ı Kerim'den başvuracağız. Kur'an-ı Kerim'den sonra başvuracağımız ikinci asıl kaynak işte sünnet-i nebeviyedir. O ve ennel amele biha, o da atı sünnete. Bir de ve ennel amele biha, biha bis sünneti, sünnetle amel etmek, sünnet-i nebeviye ile amel etmek vacibun, gereklidir. Çünkü niye gereklidir? Çünkü ayet-i kerimede ne diyor? Ayet-i kerime diyor ve mâ yantiku anil heva in huve illa vahyun yuha. Peygamber Efendimiz kendi heva ve hevesinden konuşmaz. Onun konuştuğu şeyler hepsi vahiydendir. Ona bildirilen vahiy iledir. O yüzden sünnet-i nebeviye uymak gereklidir. Ve hiye daruriyetun, ve bu zorunludur. Li fehmil Kur'an, Kur'an'ı anlamak için bu zorunludur. Eğer Kur'an'ı anlamak istiyorsa sünnete uymak zorundayız. Çünkü Kur'an'ı anlamak için sünnete niye uymak zorundayız? Çünkü Kur'an-ı Kerim bütün meseleleri detaylı bir şekilde anlatmamış. Kur'an-ı Kerim ibadat ve muamelat bölümlerini icmali, kısa, öz bir şekilde de anlatmış. Onun detayı için biz sünnete uymak zorundayız ki Kur'an-ı Kerim'i anlayabilelim. Vel ameli bihi ve bihi bil Kur'an'i. Kur'an'la amel edebilmek için biz sünnete uymak zorundayız. Çünkü Kur'an-ı Kerim'deki ibadetler ve muamelatlar geçiyor. Bunlarla amel edebilmek için bunun ancak detayını sünnet-i nebeviyeden öğrendikten sonra uygulayabiliriz. Namazın kaç rekat olduğunu, kavli e, rükünlerin neler olduğunu, fiili rükünlerin neler olduğunu vesaire bütün bunların hepsini ancak sünnet-i nebeviyeden öğrenebiliyoruz. O yüzden Kur'an-ı Kerim'le amel edebilmek için, Kur'an-ı Kerim'i anlayabilmek için sünnet-i nebeviyeye uymak zorundayız. El icma burada kalsın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Böylelikle e, şer'i kaynak olaraktan e, bir Kur'an-ı Kerim'i öğrendik, iki sünnet-i nebeviyeyi öğrendik. İnşallah bir dahaki dersimizde şer'i kaynak olarak icma bunu öğreneceğiz. İcma nedir? E, bunun vazifesi nedir? Ve derecesi nedir? Bunları hepsini öğreneceğiz inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.